Ve e, Sayın Doğu Perinçek, sizle başlayalım mı?
Hay hay buyurunuz.
Ee, özellikle Sayın Perinçek neden bu konuda yorum yapmadı, niçin sessiz kaldı? Herkes birçok soru soruyor. Ben de sizin bu akşam ne söyleyeceğinizi merak ediyorum açıkçası. Şimdi siz e, bu istifayı e, nasıl değerlendiriyorsunuz? E, sıcağı sıcağına bu değerlendirmeyle başlayalım efendim. Ne dersiniz Doğu Bey?
Evet. Şimdi efendim savaşta istifa olmaz.
Hı.
Ee, Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta donanmamızın son derece e, ciddi, ağır e, Amerika, İsrail aleyhimize karşı tatbikatlar yapıyorlar. Nemesis tatbikatları, ondan sonra Nabıldina tatbikatları, namlularını Türkiye'ye çevirmişler, mavi vatanımıza çevirmişler. E, bu koşullarda, e, bu, bu savaş tehdidi koşullarında ve Türk ordusu e, savaşırken hem içeride hem e, güney sınırlarımızda teröre karşı savaşırken e, istifa olmaz. Yani e, Recep diyelim e, Turgut Reis gemisindeki Bahriyeli Recep istifa edebiliyor mu?
Siz istifayı yanlış buldunuz o zaman.
As Müsaade edin, anlatıyorum yani.
Peki.
E, asker asker istifa edebiliyor mu? Yani e, herhangi bir askerimiz, Mehmet'imiz, Ahmet'imiz, Hasan, Hüseyin, e, onlar istifa edebiliyorlar mı?
Hı hı.
Komutanların da savaş koşullarında e, istifa etmeleri, yani silahını bırakıp kenara çekilmeleri e, bizim askerlik geleneklerimize hiçbir şekilde uygun değildir. Yani e, hele deniz kuvvetlerimizin bugün ciddi tehditlerle karşı karşı olduğu koşullarda e, hiçbir şekilde bu doğru değildir. Bakın Mustafa Kemal Atatürk Sofya'da ataşe militer yapıldı. O koskoca asker, komutan ataşe militer olur mu? Gitti, istifa etmedi. Ondan sonra e, Cihan Savaşı başladığı zaman ben dedi e, ön cephede olmak istiyorum. Bana görev verin dedi. Geldi. E, onu Hayrabolu'da bir kolordu komutanı yaptılar. Gitti, kolordusunda tek bir asker yok. İstifa etti mi? Sonra Çanakkale Savaşı'nda onu yedek kuvvetlerin komutanı yaptılar. İstifa etti mi? İstifa etseydi Atatürk olamazdı zaten.